Hepinize merhaba arkadaşlar ve arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar gene bir derbi videosu tekrardan sizlerle birlikte karşınızdayım. Bu sefer derbimiz Beşiktaş ve Juventus derbisi arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza başlayalım ve takımımız 3102 gücünde. Rakibimiz Juventus. Şu takımın güzelliğine bakın be. Şensi, Giannini, Alexandro, Delight, Pjanic, Alexa yok o Matuidi mi aynen? O aynen o Matuidi. Paulo Dybala, Ronaldo, Higuain, o bu şu bu. Hepsi var. Haydi bakalım. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Arkadaşlar sizlerle birlikte geldim. Pjanic, Delight, Delight, Cuadrado, Cuadrado pasını verecek mi verdi. Delight'ı doğru ama Delight. Paulo Dybala, Pjanic. Şimdi Higuain'e doğru pas Higuain. Higuain şimdi Onyekuru aldı topu. Pas Canales'e doğru Canales. Pas şimdi Toni Kroos'a doğru. Haydi Toni Kroos durma Toni Kroos. Pas Toni Kroos. Hiçbir zaman durma Toni Kroos. Toni Kroos. Ortası Onyekuru. Top şansa. Olmadı ya. Şensi. İlerleyin dedi. Orta sahaya doğru ama ben orta sahaya doğru ilerlemedim. Neyse. Ronaldo Pulgar engelleyemedi. Çağlar Söyüncü engeller ama Toni Kroos. Di Maria. Di Maria müthiş geçti Di Maria. Pas Canales'e doğru. Canales. Canales çekti topu. Orta. Fekir vurdu. Kaleci kurtardı. Toni Kroos. Di Maria. Canales. Canales pas Toni Kroos'a doğru. Toni Kroos vurdu, Kroos ve gol. İşte bu. Kaleci Şensi onu kurtardı, bunu kurtardı ama Toni Kroos'un o falsosunu kurtaramaz. Müthiş, <clears throat> müthiş şut, müthiş gol. Higuain. Başlat topu Pjanic'e doğru, Pjanic. Delight. Alexandro. Alexandro. Pas Bonucci'ye doğru. Bonucci. Matuidi. Pjanic. Paulo Dybala. Dybala. Ronaldo doğru pas. Pulgar. İki dakika son anda Fekir. Ronaldo. Alexandro. Alexandro. Veremedi pası. Onyekuru. Onyekuru. Canales. Canales pas Fekir'e doğru. Fekir tekrardan Canales. Canales pas Kroos'a doğru. Ve Kroos ikinci golünü atıyor ve bu etkinlik modunu kazanıyoruz arkadaşlar. Ve bu arada derbiyi de şu an Juventus'la derbi yapıyoruz ve onları 2-0 yeniyoruz.
Bu oyunda da hiç Juventus zor değilmiş ya. Higuain, Pjanic, Bonucci, Bonucci, Alexandro, Alexandro, Alexandro kaptırdı mı? Kaptırmadı. Alexandro, Matuidi hemen dikti topu. Çağlar Söyüncü, Di Maria, Dirar. Haydi Dirar, durma Dirar. Bastır Dirar. Hiçbir zaman durma Dirar. Haydi Dirar, çıktı topunu Dirar. Çok güzel geçti Dirar. Dirar, haydi Dirar. Haydi Dirar diyoruz. Dirar çekti topunu orta. Onyekuru olmadı. Pas Dirar. Canales. Canales. Şensi'yi şaşırttırıyoruz. Şensi sağa doğru uçuyor ama biz sola doğru atıyoruz. Müthiş gol Canales'ten. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dur, serlikte geldim. Dybala. Delight. Onyekuru engelleyemedi. Cuadrado. Cuadrado, Çağlar Söyüncü. Daniel Pereira. Son anda pas Canales doğru. Canales. Di Maria. Hadi Di Maria. Durma Di Maria. Hiçbir zaman durma Di Maria. Çek topunu Di Maria. Orta. Canales. Top dışarıya. <clears throat> Şensi. Bonucci doğru pas Bonucci. Alexandro. Alexandro. Pas Bonucci'ye doğru Matuidi. Matuidi, Paulo Dybala. Dybala pas Pjanic'e doğru. Pjanic şimdi ilk yarı bitmek üzere. Higuain pas Bernardo'ya doğru. Şimdi Çağlar Söyüncü aldı derken ama karar faul. Her yerinde kaşınıyor ya. Pjanic. Orta. Higuain şimdi Pulgar engelledi. Di Maria. Di Maria ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı Beşiktaş 3, Juventus 0. Şimdi bu. Onyekuru kalsın ya. Onyekuru'yu seviyorum. Casemiro. İkinci yarıya Beşiktaş başlayacak. Messi, Toni Kroos, Di Maria. Di Maria. Hadi Di Maria, durma Di Maria. Müthiş gidiyor Di Maria. Fırtına gibi koşuyor Di Maria. Di Maria orta. Onyekuru. Atamıyor. Çıldırıyor.
Şensi. Delight. Delight. Cuadrado'yu doğru gönderildi. Cuadrado. Cuadrado Messi. Topu taça gönderiyor. Cuadrado. Paulo Dybala. Gonzalo Higuain. Higuain şimdi kaptırdı topu Fekir. Hakem avantajı vermişti ama biz de dokunduk. Faul oldu şimdi Pjanic. Casemiro aldı topu. Casemiro pas Di Maria doğru Di Maria. Haydi Di Maria. Çekti topunu Di Maria. Di Maria pas Messi doğru. Messi. İşte bu. Messi golünü atıyor. Messi affetmiyor. İşte bu. Müthiş gol Messi'den. Higuain. Pjanic. Delight. Cuadrado. Cuadrado. Müthiş geçti. Paulo Dybala doğru Dybala. Pjanic. Alexandro. Alexandro. Çağlar Söyüncü. Lafont'a doğru. Kafa pası. Lafont. XK. XK pasını Onyekuru'ya doğru gönderdi. Onyekuru o da pasa Messi doğru. Messi. Messi. Şimdi Onyekuru'ya doğru pas verdi. Onyekuru ortası Di Maria. Top dışarıya. Di Maria top dışarıya. Şunu buraya koyalım. Heh. Şensi. İlerleyin dedi Şensi ama ben ilerlemedim. Çağlar Söyüncü. Şimdi top Paulo Dybala'ya doğru geldi. Paulo Dybala. Şimdi Casemiro aldı topu. Casemiro geçti. Geçti onu Casemiro. Delight'ı geçti. Hepsini geçti Casemiro. Casemiro kaptırdı. Matuidi. Again. Şimdi Ronaldo'ya doğru pas ama Pulgar engelliyor. Zirar. Fikir. Bu arada bugün Ronaldo hiç performans gösteremedi. Çünkü bizim gücümüz. Haydi Di Maria. Di Maria. Orta Messi. Top Şensi'de kalıyor. Şensi. Pas Ramsey doğru Ramsey. Çağlar Söyüncü. Pulgar. Fekir. Lionel Messi. Di Maria. Di Maria müthiş geçti Di Maria. Hadi Di Maria. Çekti topunu Di Maria. Orta Messi. Kaleci gene Şensi. Şensi. Bonucci. Pjanic. Cuadrado. Ramsey. Ramsey. Cuadrado. Cuadrado. Şimdi Messi aldı topu. Di Maria. Lionel Messi. Messi. Alexandro aldı topu. On.
Matuidi. Dybala. Dybala şimdi pasını veremedi ama Di Maria aldı topu. Di Maria. Di Maria pas Messi doğru. Messi kaleci. Guardado. Pjanic. Matuidi. Matuidi, Alexandro. Alexandro pas Bonucci doğru. Bonucci, De Ligt. Ulan bunlar da hiç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene bir derbi videosu yaptım ve bu derbi videosunun kaç bölüm oldu? 4. Bu dördüncü bölüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Juventus'ta derbi videosu yaptım ve Juventus 4-0 mağlup ettik arkadaşlar. Yani böyle tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olun ve sonunda da bildirimleri açın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.